Samsun Canlı Haber T V olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Vatandaşlara kaçırdığınız en büyük fırsat nedir diye sorduk. Kaçırdığınız en büyük fırsat nedir?
Kaçırdığımız fırsatlar olmuştur. Fakat kaçırdığımız fırsatlara takılıp kalmak istemiyorum. Önümüzdeki aydınlık olacak günlere, geleceğe bakmak istiyorum.
Vallahi bir kız bulmuştum. Onu da kaçırdım yani. Çok sevmiştim. O gitti. Başkasını sevdi.
Yani şu ana kadar bir fırsat kaçırmadım, Allah'a şükürler olsun.
Hiçbir şey kaçırmadım. Hayatımdan memnunum.
Yok. Yok, başka bir fırsat kaçırmadım. Hayatımdaki bütün fırsatları değerlendiriyorum. Herkes de öyle olması gerekiyor zaten.
Kaçırmışımdır çok aslında. Ama ne olduğunu bilemiyorum şu anda.
Kaçırdığınız en büyük fırsat nedir?
Jandarma uzman çavuş, asayiş. Kaybettim. Çok istedim. Olmadı, evet.
Üniversite hayatımda e, İstanbul'da kalmadım. Samsun'a, memleketime geldim. İstanbul'da kalsaydım şeklim daha başka olurdu. Boğulursan da büyük denizde boğulmak lazım. Yani e, Samsun küçük yer, tabii kaçırdığım en büyük fırsat o diyebilirim.
Vallahi kaçırdığım hiçbir fırsat yok. Bulduğum fırsatları değerlendiriyorum ama tabii yaşam olarak daha erken yaşlarda olsaydım da şöyle okusam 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 bu bizim Erdoğan Teziş gibi iyi bir hukukçu, iyi bir profesör olsaydım onu isterdim.
Topçu olamam. Yani iyi top oynadık ama olamadık.
Yani istediğim okul okuyamam ama <laughs> bölümü okuyamam, yanlış tercih yapmam.
Dünyaya çok erken gelmişim. Az daha geç gelmem lazım. Fırsatım bu.
Milli piyango diyebilirim yani. Çünkü e, büyük ikramiye geçmişte iki e, rakamla kaybettim.
Benim kaçırdığım fırsat, en büyük fırsat gençliğimde yurt dışından geri dönmem. Hayatımın en büyük hatasını yaptım.